Seri katil babamız işlerini hallederken bizi parka bırakıyor oynamamız için. Ve biz de mor bir canavar olarak parkta güzel arkadaşlıklar kuracağımıza inanıyorum. Parka hoş geldiniz diyor. Teşekkür ederim. Burada kumla oynayan bir çocuk var ve çok masum duruyor şu an. Ben de oynayabilir miyim?
Hayır.
Neden? Sadece seninle biraz kumdan kale yapmak istiyorum.
Hayır, çünkü sen canavarsın.
Ne? Az önce ne dedin sen?
Seninle oynamak istemiyorum. Sen bir canavarsın.
Gerçekten ciddi misin? Sadece seninle biraz oyun oynamak istiyordum.
Seni bu parkın abisine söyleyeceğim.
Bu parkın abisi mi? Bu parkın abisi benim lan. Wow, çok güzelim. Çok fenayım. Tamam, taklit yeteneklerim çok kötü. Bunun farkındayım. O yüzden buna devam ettirmeyeceğim. Çocuğun niye aldın lan? Bir dakika dur. Ama bu parkın büyük abisi olmamız gerekiyor. O yüzden parkta gördüğüm herkesi pataklayacağım ve bu parkın sahibi olacağım. Amacım bu. Tamam. Burada bir tenekeler var. Onlara hiç dokunmayayım. Patlayacak gibi gözüküyor. Lan! Bu nasıl çocuk oğlum? Oğlum bu çocuğu çok fazla beslemişler. Bir dakika, bu kadar güçlü olmaman lazım, bir saniye. Oğlum kaçamıyorum da dur. <laughs> Tamam. Çocuk diye adamı parka almışlar ama döveceğiz. Sıkıntı değil. Bu adamı dövebiliriz. Tamam, güzel şekilde üstüne atladım. Tekrar atladım. Bir saniye. Şöyle yapsam. Oo, özellikler çok güzel lan. Bir dakika, combo yapabiliyorum. Hızlı koş. Oo, bu oyun efsane. Basit basit. Bu çocuğu dövmek basit. O kadar zor değil. Havada sektirme çok güzel işe yarıyor. Bana vurmasına izin bile vermek istemiyorum. Ve büyük çocuk öldü. O kadar da iyi besleyememişler demek ki. Ama bu parkın abisi olmadığı belli. Bundan daha güçlü birilerine ihtiyacım var. Sıradan çocukları dövmeye devam edeyim. Tommy, üzgünüm. Bir dakika, sen hala bu şekilde beklemeye devam mı ediyorsun? Bütün arkadaşlarını öldürdüm. Çocuklar biraz garip. Of, kafa atıyor lan. Oğlum mekanikleri çok güzel oyunun. Çocukluğunuzda siz de bu efsanevi flash oyununu oynamışsınızdır diye düşünüyorum. Gerçekten hiçbir amacı yok. Sadece parkta çocukları pataklıyoruz ama nedense çok eğlenceli geliyordu. Şu anda öyle. Sallayabiliyor muyum seni? Sallamaya çalışsam sallayabilir miyim acaba? Bunu istememişim, sadece salıncağı sallıyorum şu an. Küçük veletleri hızlıca pataklayalım. Gerek yok bunlarda zaman harcamamıza. Kırmızı kaslı bir çocuk geldi. Oğlum onu nasıl vurdun lan? Bir saniye, bu çocuk güçlü gibi biraz. Tamam, gel buraya, kaçma. Oğlum nasıl bir vuruş şeklin var lan senin? Güzel hasar veriyor. Ve yakalayamıyorum, öyle bir kaçıyor ki oğlum çok gıcık. Şimdi hatırladım, bu oyunda böyle etrafa kaçıştırıyorlardı, yakalamak çok zordu. Sinir ediyordu ama şu an combo... Ne oldu lan? Öfkelendik ve öfkeli bir mod açtık. Anladım. Çok fazla combo yaptığım için öfkeli modu açtı. Ve daha güçlü vuruyoruz şu an. Lan maç oynuyorlar. Bir dakika, ben de oynayabilir miyim? O topu versene bana bir. Dur, çocuğu bırak, topu istiyorum. Oynayabiliyorum lan. Gol attım, iki bir oldu. Oğlum çocukları bırak, istemiyorum çocuklarla oynamayı. Dur. üç üç iki. Bir daha atsam. Çok basit. Oğlum sizi dövüyorum, hala top oynamaya devam ediyorsunuz. Hızlı bir şekilde şu çocukları sağdan atayım. Yine öfke modunu açtım ve çok güçlü oluyor öfke modu açınca. Lan topu alamıyorum. Aa, niye alamıyorum? Ha, ekran oraya doğru gittiği için maalesef geri yürüyemiyoruz. Sanırım çocuklara ihtiyacım vardı. Neyse, yolumuza devam edelim. Burada izci çocuklar var. Hop! Az kalsın araba çarpıyordu. Yoldan karşıya geçerken dikkat etmem gerekiyor. Ee, siz önden gidebilir misiniz acaba benim için? Dikkat edin, araba çar- İstediğim şey oldu. Araba çarpıyor. Bir dakika. Bıraksam böyle.
Oğlum bu oyun çok güzel lan. Bu oyunu gerçekten çok güzel düşünmüşler yapanlar. Biraz psikopat bir oyun ama nedense zevk veriyor. Yine öfke modunu açtık. Öfke modu önemli. Öfke modu gerçekten çok fazla hasar veriyor. Ve nasıl açtığım hakkında tam da bir bilgim yok. Yüksek ihtimalle fazla combo yaptığım zaman kendisi açılıyor. Devam. Bir çim biçme makinesi var. Kullanabiliyor muyum? Kaldırdım. Lan! Ateş ediyor bana, dur. James mi? Tamam James diyor. Oğlum Japon çocuk ne alaka? Niye koşturuyorsun? Tamam Japon çocuk. Sana bir şey yapmak istemiyorum aslında. Japonları çok severim. Mangaları harika gerçekten. Ama bu oyun bu şekilde ilerliyor. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Tadı da hemen pataklayalım. Basket sahasına geldik ve çocuk basket oynuyor. Basket topuyla da oynayabiliyor muyum acaba, merak ettim. Atamadım ama umarım böyle bir mekanik yapmışsınızdır. Gerçekten efsanevi oyunların arasına koyarım eğer olduysa. Bakalım yapabilecek miyim? O olmadı. Yapmak istemediğim şeyler yaptım. Ama bunu yapmak istemiyorum. Bir dakika, yok mu bunun yolu? Az önce başardım ama bakayım bir dakika. Abi bu oyun gerçekten muhteşem bir oyun. Tamam neyse işimize geri dönelim. Parkın sahibi olmam gerekiyor. Oğlum az önce seni patakladım, hala top oynamaya devam ediyorsun. Manyak mısınız siz de, nasıl bir çocuksunuz anlamadım ki. <laughs> İstemeden yine basket attım. Sıkıntı değil, dövmeye devam. Kaçma oğlum, nereye kaçıyorsun? Kaçacağına bana saldırmayı düşünebilirsin. Yani bana saldırmadığın sürece kaçmanın bir mantığı. Onu nasıl becerdin lan? Adamın ismi Afro Ninja. <laughs> Bunu da hemen dövdüm ve devam ediyorum yoluma. yedi yirmi dört açık diyor, motorlu çete geldi lan. Bir dakika, bu çocuklar motor kullanıyor. Bunlar biraz tehlikeli gibi gözüküyor. Şimdi bunları motordan nasıl düşürebilirim? Oh, üstüne atladım ama işe yaramadı. Oh, oğlum eziyorlar beni. Bir saniye. Şu özel hareketi denesem. Huu, işe yaradı. Diğerine de aynısını yapmam lazım. Bir dakika, benim hizamda gelir misin? Olmadı. Bu oyunun mekaniklerini gerçekten çok beğendim. Ve nedense çok zevkli bunları yapmak. Tamam bir dakika. Siz ama sadece kaçıştırırsanız etrafta hiç eğlenceli olmaz ki. Bana güçlü bir rakip lazım. Bu arada canım da az kalmış. Yarıdan az kalmış. Can yenileyemiyor muyuz? Bilmiyorum. Yoluma devam ediyorum. Ve yine bana saldırmayan, etrafta kaçışan veletler. Ne yapacağımı biliyorsunuz. Şu öfke modunu tekrar açabilir miyim? Nasıl açıyordum? Combo yapmam lazım. Aynı anda yapmak istiyorum hepsine. Ama aynı hizaya gelmiyorlar ki. Etrafa kaçıştıkları için göremiyorum. Normal bir şekilde pataklamaya devam edelim. Bu parkın sahibi benim oğlum. Hepinizin aklında kazınsın. Öfke modunu tekrar açtım. Hepsine hasar verdi lan. Öfke modu açınca hepsi hasar yiyormuş. Devam edeyim. Şu bıçağı nasıl çıkartıyorum onu da anlamadım ama. Tamam şunda ufak bir canı kaldı. Onu da vurayım. Güzel. Ve devam ediyoruz. Yine bir yok. Oh! Lan bu ne? Ninja geldi lan. Bir saniye bir saniye. Çok güçlü. Bunlar çok güçlü. Yine patlattım motoru. Ninjaları nasıl öldürmem gerekiyor? Canım çok az kaldı. Bak soksam şöyle vursam. Güzel güzel. Sakın sakın. No, bilmiyorum. Ona nasıl hedefledim bilmiyorum. Normalde ona vurmak istemiyordum. Güzel güzel ilerliyor. Tamam süper. Yine öfke modunu açtım oğlum, çok muhteşem dövüyorum lan. Bu arada full spam yapıyorum söylemek gerekirse. Ama işe yarıyor, güzel, muhteşem. Ben bu oyunu daha zor hatırlıyordum ama beklediğimden kolay çıktı. Ama küçükken bazı şeyler zor geliyor, yapamıyoruz, normal. Şurada normal çocukları da bir pataklayayım. Mekanın sahibi hala gelmedi. Merakla onu bekliyorum. Onu hallettikten sonra bu parkın artık sahibi ben olacağım. O sonunda can veriyor. Alayım canı. Tamam güzel. Can verdiğine göre Can verdiğine göre ben de tam bunu söyleyecektim. Boss savaşı başladı. Sanırım mekanın sahibi bu siyahi abimiz ve bize ateş ediyor. Bunları yapmaman lazım. Ben sadece masum bir mor canavarım. Lan kendimi de yaktım. Neyse işe yaradı, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Üstüne atladım. Güreş benimle. Silah hiç yakışmıyor. Silah çıktı, mertlik bozuldu. Böyle şeyler yapmaman lazım. Ben ooo komboya bak. O da beni sektirdi. Bir saniye, kurtulmam lazım bundan. Oğlum çocuğa da vuruyorsun. Çocuğa vurma bari. Gerçi ben de çocuğum. Bilmiyorum, kafam çok karıştı. Oğlum adamın üstüne gidemiyorum ki. Tamam. Yakaladım, yakaladım. Sektireceğim, sektireceğim. Adam bana... Oğlum adamı da sektiremiyorum. Adam çok güçlü. Bu adama farklı bir taktik denemem gerekiyor. Üstüne düz bir şekilde gidemiyorum. Ve mermisi de bitmiyor. Garip bir şekilde. Tamam, yakaladım. Tekrar yakaladım. Combo combo combo, vurabildiğim kadar, vurabildiğim kadar. Hadi hadi hadi. Uf, sektirdi yine beni. Tamam, canlarımız neredeyse eşit. Şu an öne geçti. Ateş etme, ateş etme. Kaç. Güzel. Sektir. Oğlum havada sektirme beni. Lan. Lan o ne? Yine canım kalmadı. Yine canım kalmadı. Güzel. Çok az canım kaldı. Çok az. Lan. Öldüm. Sonunda öldüm. Böyle olmaması gerekiyordu. Tekrar deneyeceğim. Buraları kendim oynayacağım ve hızlıca boss'a atlayacağım. Sıkılmamanız için. Tekrardan son boss'a geldim ve buraya gelirken topu da getirdim. Taşıyabiliyormuşuz bütün bölümler arasında. Bu çok güzel oldu. Boss'u topla öldürmek istiyorum. Canımı da fullledim. Hadi gel bakalım. Ayağımda top. Uf, bir saniye. Senin silahın varsa benim de topum var. Bir dakika, bir dakika. Topu bana verir misin? Ben bunu topla halledeceğim. Top taktiğine devam. Güzel. Çok yaklaşmamam lazım. Uf, yakalandık yine, yakalandık. Kaç, kaç. Lütfen vurdurma. Yakalama, yakalama. Yakalandım, yine yakalandım. Oyunu baştan sona üçüncü kez oynadım ve bu sefer basketbol topu getirdim. Umarım bu sefer başarılı olabiliriz. Tekrardan canımı yenileyeceğim. Bu oyunu tekrar oynamak istemiyorum. Gel bakalım. Amaç çok basit. Sadece basketbol topuyla vuracağım. Bir kere combo yakalayabilirsem zaten çok fazla canını alabiliyorum. Sadece önemli olan komboyu yakalamak. Şu an güzel ilerliyoruz. Sıkıntı değil. <clears throat> Şunları da bir yakalım hemen. Kaldırmıyor ki beni ayağa. Kaldırsa devam edeceğim. Tamam, topla vurmaya devam. Topumu bırakır mısın? Basketbol topu bize daha iyi geldi. Güzel. İkimizde de çok az canı var. Özel gücüne yakalanma. Top. Hadi güzel. Son vuruş. Son vuruş. Lan çocuğu bırak. Yakaladı. Yine yakaladı. Abi yok, başaramıyorum. Vazgeçecektim ama son kez denemek istiyorum. Ve tekrar son boss'a geldim. Bu sefer futbol topunu getirdim. Odaklanıp bunu başaracağım. Parkın sahibi olmak istiyorum. Gerçekten kaç defadır oyunu baştan sona oynuyorum. Ve çıldırmamak için zor tutuyorum kendimi. Ama sakin bir şekilde bitirebilirsem yatağıma gidip güzel bir uyku çekeceğim. Gel bakalım siyahi adam. Tamam. Bunları hemen bir patlatayım.
Güzel. Güzel bir combo. Hadi. Hadi. Çok güzel gidiyoruz. Tamam tamam tamam, topu getir, topu getir. Risk almaya gerek yok. Sadece topla vurarak öldüreceğim. Abi bu oyunu bu kadar zor yapmamanız gerekiyordu. Bunu çocuklar oynuyordu. Bu sefer vuramadım. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Topu ver. Topu ver oğlum. Ne oynuyorsun topla? Topu ver. Yine yakalandık, yine yakalandık. Bir saniye, kaç, kaç, kaç. Abi kaçtırmadan kaç tane vuracaksın ya? Yakalanma, yakalanma. Top, top gel. Gel bana doğru gel, bana doğru gel. Öyle gelme, öyle gelme. Oğlum şu topu bırak artık. Onu yakalamadığım sürece sıkıntı yok. Topla vur. Bitti. Bitti. Öl. Babam daha yeni geliyor. Kaç saattir bunu uğraşıyorum. Bunun için miydi?